Kaç yıl çileyle büyüttün Allah! Im? Bak gene garibin ocağı yıkıldı Gene bir ananın kanadı kırıldı Aa! Belki bugün senin ocağın tütüyor Bana olmaz deme bunu kim biliyor Ne mutlu Türk'üm vatan sağ olsun Diyerek 70 milyon ayakta Şehrim artık rahat uyursun Ay yıldızlı bayrak ayakta Vatan bölünmez duysun PKK Şerefiniz olsa sokardım ona da Ne kadar PKK'lı piçulan varsa Hepsinin arasını bir bir daha Çizlar duyun köpekler ne mutlu türküz durum veletler giriyorum yine peke kalıp